Tamam bekle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Talha. Bugün ben varım. Taho yok arkadaşlar. Yani benim, merak etmeyin. Taho yok. Bugün Aso oğlumla, gördüğünüz gibi oğlum burada. Merhaba oğlum.
Merhaba baba.
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Evet, beni çağırdın hemen. Ne oldu bu Taho ne yaptı? Yine mi yaramazlıklar yaptı bu?
Bana küfür etti.
Ne? Küfür mü etti?
Bok kafalı dedi.
Oğlum bok kafalı küfür mü? Oo, sen onun psikolojisini bilmiyor musun?
Nasıl onun psikolojisi?
Allah'ım ya Rabbim ya. Çocuk vallahi yani annesi öldü, annesi.
Lan bizim annemiz kaç yıl önce öldü?
E Tao'yu doğurduktan sonra öldü.
O onu nasıl hatırlıyor?
Hı?
O onu nasıl hatırlıyor?
E annesini görmediği için. Ama annesi bir yerlerde dolanıyor, ölmemiş.
Ne?
Evet, annen ölmemiş. Onu bir yerde gördüm.
Nerede?
Ve hatta sushi'de çalışıyor.
Ne?
Evet. Annen ölmemiş oğlum. Tamam. O yüzden sen abilik olarak ona vakit göstereceksin.
Tamam.
Annen ölmemiş.
Ne yapıyor?
Annen şu anda yemek yapıyor.
Nerede?
Ama ben onu görmeyeceğim.
Neden?
Utanıyorum.
Neden onu görmüyorsun?
İşte utanıyorum annenle görmekten.
Neden?
Oğlum ya, anneni çok özledim ama hayır.
Kaçtığı için değil mi Japonya'ya?
Japonya'ya kaçmış ya, böyle bir şey yok.
Japonya kimsin aklına geldi?
Ama sen gidebilirsin annene.
Ama ben Japonya'da.
Annen zaten burada şu an. Biz şu anda Japonya'dayız. Akıllı.
Nerede o? Döveceğim onu.
Ne diyorsun lan?
Döverim.
Şakasına diyorsun değil mi?
Yok.
Bak oğlum, ben bir çakarım şimdi yüzüne. Görürsün yüzüne.
Benim şapkam var, bana bir şey olmaz.
Gel lan buraya. Kaçma, buraya gel. Kaçma. Gel yanıma dedim. Baba sözü dinleyeceksin.
Tamam.
Gel yanıma. Neredesin lan? Gel yanıma diyorum. Gel lan.
Geldim.
Hani? Gel lan buraya. Hı, gel kaçma gel. Ta. Lan yavaş vurdum sen de.
Hadi ne yavaş. Tanka vursan tank patlar.
Ya Rabbim ya. Sana ben vurmam gerçek. Neyse.
Kim? O sokar, o yaramaz. Haylaz o, haylaz. Haylaz. Haylazın teki o. Bir de sarıya boyatacakmış beyefendi saçlarını.
O zaman dayak yemez mi acaba?
Ne diyorsun lan? Deme öyle çocuğa.
Baba.
Hı.
İnşallah bak bütün haylazlığı çıkar.
Oğlum o haylaz çocuk ya. Bilmiyor musun sen onun haylaz olduğunu?
Hayır.
Bilmiyor musun?
Ne bileyim.
Aa, çocuk yani böyle şey değil mi? Yaramaz.
Aynen sopa sanıyorum.
Zaten soyadı Taho Kopat. Tövbe ya. Restoran güzel olmuş.
Oo. Abi makine.
Şimdi Taho beni burada görür. Annesini görürse ben ne diyeceğim?
Yok. O şimdi benden korkup parkura falan kaçmıştır.
Aynen, şu an parkurda telefonla aradı beni. Parkura gitmiş.
Evet o. Ürkek çocuk ya.
Ya o sıska sıska. Üşengeçin teki.
Aynen.
Delirtiyor bazen adamı. Kavga etmiş orada bir çocukla. Çocuğun apantisini patlatıyormuş asla.
Evet. Apandis neresi?
Yani anladın sen.
Ha, neresi orası?
Tak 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 diye bir vurmuş çocuğun özel yerine.
Ee?
Çocuk neredeyse oğlum bundan korkulur demiş.
Ee. Harbi ondan harbi korkulur. Biz aylar önce <laughs>
Oğlum kardeşin görmüyor musun ya?
Baba ama ondan harbi korkulur ya.
Korkulur ya. Korkuluk o, korkuluk.
Korku, korkuluktan da korkuyor.
Sıska. Sıska Taho. Hı?
Korkuluk. Korkuluktan da korkuyor.
Ve şu anda sushi yerine gelecekmiş.
Gelmesin.
Gelirse anneni görecek. Arkadaşlar eğer Taho'nun annesini görmek istiyorsanız abone olacaksınız.
Evet. Ben onu küstüm ama neyse sizin için görürüm.
Barış lan hemen kardeşinle.
Ben ondan korkuyorum.
Lan oğlum o senden özür diledi, merak etme.
Var ya bir keresinde oyuncak kılıcı biz aylar önce goril oynuyorduk.
Oo.
Oyuncak kılıcı video sonrası gerçek kılıcı oyuncak kılıç sanıp bana sapladı ya video sonrası.
Ama sonra ama Motel Metanyum'da da seni kurtaran o.
Aynen.
Bütün parası gitti çocuk. Dilencilik yaptı sokaklarda.
Ne?
Evet, benim bile param kalmadı senin sayende çocuğum. Sen kime yargı dağıtıyorsun? Racon mu kesiyorsun?
Ay.
Adanalı yok, Allah'ın adamı yok ya. Allah Allah.
Çocuğum bana bak.
Efendim.
Taho var ya beni bile döver be.
Neden?
Allah Allah. Çocuk vallahi sert vuruyor.
Yo. Aramızda 10 yaş olmasaydı ona göre gösterirdi.
Burnun kanadı. Burnunu kırdı o senin.
He, mantıklı.
O çocuk senin burnunu kırmış adam be. Oo, ben onu büyüyünce merak ediyorum.
Büyüyünce var ya seri katil olur o. Seri katil.
Değil mi?
He, seri katil olur. Eline verir bir tane bıçak, bizi keser. Sonra milleti keser.
Ya neden seni kessin evladım ya?
Keser o.
O seni kesmez. Sakin ol.
Ben onu tanıyorum.
Taho mu kesecek seni?
Basır o. Ben biliyorum onu.
Kesmez.
Bence keser.
Ya Allah'ım ya. Yoksa seni neden kurtarsın hastanede?
Mantıklı.
Adamlar seni öldürüyor az daha olmasa.
He.
Neyse ya.
O adamın yüzünden Taho'nun hayatı sezon finaline girdi ya.
Aynen ya.
Sezon finali ne?
Arkadaşlar bu arada lambalar çok güzel olmuş ya vallahi. Oğlumun yanına gideceğim şimdi. Lan komşu.
Efendim. Efendim komşu.
Buradaymış. Gel lan buraya.
Olur.
Titan kafalı. Ben onu sana 100 TL'ye aldım.
Ama senin adın sahteydi.
Sen onlara kardeşini mi batıracaktın?
Aa. Ben senin adını takmışım var ya. Bu aslında orijinal değil.
Allah aşkına sen ona kardeşini batıracak mıydın?
Yo, olsun diye diyordum.
Doğru söyle.
Zaten seninki sahte, bu kılıçla plastik denedim ben.
Lan bu kim?
İnek!
Merhaba merhaba, ben inek kafalı inek. Benim adım
Sen ne haber lan?
Roblox kullanıcısı. Ben senin yemeğini yemeye geldim.
Yürü git. Kovarım seni böyle.
Tamam lan sıska.
Döveyim bak seni.
Ya oğlum kavga çıkarma, döverim seni.
Beni dövemezsin.
Babam olarak mı?
Ama aslında senin aldığın şu an ama sahte ya. Normalde bunu 5 milyonun altında satmazlar.
Tao gelirse şimdi ne yapacağız?
Ya annem yok.
Annen gitmiş zaten ne?
Neyse ne yapacağız? Beni sattın der. Beni döver o.
Kim?
Taho.
Taho mu dövecek seni?
He.
Oğlumun ismi bile Taho Kopat yaptım ve dükkanımın ismini. Allah. Ben neden Kopat koydum söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü o bir psikopat.
Mantıklı.
Tabii. Mantıklı olmasa neden yapayım? Oh. Oğlum ya.
Ne var?
Vallahi Taho var ya.
Aa, para ver bana para. Evet. Mustafa.
Ya para vermiyor müşteriler ya. Ne biçim müşterisi?
Ne oluyor lan?
Para vermiyorlar.
Gel lan buraya. Bam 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 bam.
İnek gel buraya inek.
İnek nerede? Aa burada inek. <laughs>
Gel lan buraya, senin sütünü sağacağız. Artık senin sayende sütlü sushi yapacağım. Dünyada bir
Sütlü sushi.
Dünyada bir ilk yapacağım.
Ay oğlum beni güldürme ya. Vallahi güldürme ya.
Seninle sütlü sushi yapacaktık. Nereye gidiyorsun?
Sütlü sushi.
Gitme.
<laughs>
Bundan sütlü sushi olmaz ama. Bu dırt. Bu dandik dandik.
Sütlü sushi ne alaka oğlum?
Ben sütlü sushi yaptırıyordum Japonya'da özel aşçılara, tadı çok güzel. Kahvaltıda da yiyordum yani. Birazcık pahalıya tutuyordu ama neyse. Ama gerçekten.
Arkadaşlar gördünüz mü ne biçim yaptım ya. Oh.
Aha, çubuklar da aldık. Kik mi? Tövbe. Evet. Ne istiyordunuz? Kahve mi? Kahve makinesi şurada. Evet. İyi.
Bana bak.
Efendim.
Tao buraya gelecekmiş ama. Ne diyeyim ben şimdi ona?
Bilmiyorum. Efendim İnek Bey, senin İnek Bey'den İnek Beyciğim. Seninle birlikte sütlü sushi yapmamız lazım.
Arkadaşlar bu arada ilk defa Taosuz bir video çektik ya.
Evet.
Baba ben siz o merdiven yaptım. Allah bana yakışır ha.
Para bitti üst kata ya. Kahve. Allah kahve. Gıcık evdeki kahve aldı ya.
Sütlü. Sütlü sushi ne alaka ya?
Evdeki kahve aldı.
Gerçekten oğlum beni bazen güldürüyorsun ya.
Ben her zaman güldürüyorum.
Her zaman.
Evet.
O arkadaşlar gördünüz mü? Sizi de bekleriz arkadaşlar. Buyurursunuz. Allahu Ekber yani.
Artık seninle işin kalmadı. Sen beni sattın. Sen süt almıyordun benimle.
Süt adam ya. Of bayağı yaptım dükkanı. Oh.
Ay niye hep bir sahibi istiyorsunuz?
Yoruldum. Oh be.
Kovarım ha.
Aha Taho geliyor. Taho. Aa geri gitti lan. Allah.
Hayır. Hayır. Ya. Kafanı
Ne oluyor be?
kırarım seni. Ye. Boşuna. Örnek yapma.
Lan sen içki mi istiyorsun? Terbiyesiz. Ha yok, bu sosmuş. İçki sandım ben de ya.
Arkadaşlar işte benim de yüzümü gördünüz sonunda.
Aa!
Öleceğim lan Allah'ım ya.
Acı sos hem de. Ben beklesin de onlardan müşteri tabii ki müşteri
Benim dükkanıma kimse gelmemiş. Ağzını kırdıklarım.
Ya tabii geç. Geç. Öldüm ha. Normal geliyor.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Gel lan benim yanıma.
Neredesin baba?
Dükkanımdayım oğlum. Nerede olacağım yok. Taha'nın yanındayım oğlum.
Mantıklı oldu. Sos
Dükkanımdakilerle de saygılı davran lan. Orada biz para kazanıyoruz.
Basamıyorum.
Gel buraya.
Tabii bekle baba.
Oh biraz şurada sushi yiyeyim ya. Nom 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 nom. Vallahi var ya sofrayı bitirdim ya vallahi.
Ya ben deyim, bekle baba.
Yo ben hepsini yedim ya.
Ben de şimdi şunu koyayım. Hı hı. Şu. Şunu alayım.
Be oğlum önünde ben varım, dikkat. Aa! Bak oluştu. Aa! Aa! <laughs> Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı değil mi?
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.